Merhaba arkadaşlar. Dünkü videoda önümüzdeki günlerde göz önünde bulundurulması gereken üç altcoin yorumlamıştım. Bugünkü videonun konusuysa airdropları takip ederek hiçbir bakiye ayırmadan ya da riske girmeden tamamen airdrop yardımıyla para kazanmaya devam etmek olacak. Bu işlem için sizlere benim de kullandığım üç farklı site önerisinde bulunacağım ve bu sitelerin linklerine videonun açıklama kısmında erişebileceksiniz. Bu, bu sitelerin ilki olarak Airdrops nokta i o isimli siteyi göstereceğim size. Burada DeFi Chain ya da e, Basic Attention Token veren bu airdrop'u kullanarak airdrop aktivitelerine güzel bir giriş yapmış olabilirsiniz. Mesela nasıl elde ediyoruz diye soracak olursanız Türkçe'ye çevirelim mi? Çevirmeyelim. Yapmanız gereken tek şey masa üstünden ya da cep telefonundan da erişebileceğiniz bir aplikasyon kullanımı olacak. Telefon üzerinden Brave tarayıcısını indirip kurduğunuz zaman ve düzenli olarak kullandığınız zaman ay sonunda size yaklaşık kırk B A T token civarı bir geri dönüşü olacak bunu. Fiyatlandırmasına da şu şekilde baktığımız zaman yaklaşık bir token sıfır nokta kırk yani iki nokta yetmiş dokuz lira civarını buluyor ki şimdiden yükselmeye başladı. Sadece telefondan bir tarayıcı indirerek ayda yaklaşık yirmi dolar civarı bir para kazanabileceksiniz. Aynı uygulamayı eğer masa üstünden, laptopunuzdan yapacak olursanız oralardan da kazanabilirsiniz. Kazandığınız tokenları Ethereum cüzdanlarınıza çekerek daha sonra dilediğiniz borsaya aktarabilirsiniz. Tabii ki B A T kullanılan bir borsa olması gerekiyor. Yani yerel borsalarda bu yok. Uluslararası borsaları tercih etmeniz faydanıza olur. Aynı sitedeki popüler olan diğer bir airdrop'a bakacak olursak bu da DeFi Chain. DeFi Chain'de para kazanabilmeniz için girdiğiniz uygulamada elli dolarlık bir işlem gerçekleştirmeniz gerekiyor. elli dolarlık bir işlem gerçekleştirdikten sonra size airdrop olarak yaklaşık otuz dolarlık bir token gönderiliyor ve eğer ki referans kodunuzla arkadaşlarınız bu airdrop'a katılmayı isterlerse onlar da sizler gibi otuzar dolar kazanıyorlar. Ama referans olarak kattığınız her bir kişi başına siz ek olarak on dolar daha kazanıyorsunuz. Yani bu sisteme on kişiyi dahil ederseniz toplamda yüz otuz dolar bir para kazanmış olursunuz.
Ki bu tamamen sizin çevrenize bağlı bir durum. yirmi ya da otuz kişi, yani bir herhangi bir limit, sınır yok. Siz ne kadar çok kişiye erişebilirseniz o kadar çok dolar kazanacaksınız. Dolar kazanmanız da tabii daha güzel. Şimdi bu siteyle bizim işimiz bitti artık. İkinci bir site olarak EcoMark. EcoMark'ta arkadaşlar şu ana dek dokuz yüz otuz dokuz tane airdrop gerçekleştirilmiş ve bunlardan tabii ki bu airdropların belirli bir süresi oluyor. Bu dokuz yüz otuz dokuz airdrop'un yaklaşık dokuz yüz on civarı kapanmış, süresi dolmuş. Ama günümüzde hala etkin olan yaklaşık yirmi beş otuz tane airdrop mevcut arkadaşlar. Bu siteye girip kendinize uygun bir airdrop bulabilirsiniz. Mesela otuz altı dolar, ben bunu almıştım. Diğerlerine daha almadım, başvurmadım. Pardon, bu site üstünden bir de bunu almıştım. Şimdi Bitcoin Black'te yapmanız gereken şey çok basit. Hatta girdiğim, benim katıldığım ilk airdrop bu olmuştu. Sadece bu kadar arkadaşlar. Tıklayıp e-mail adresinizi giriyorsunuz. E-mail adresinize bir link geliyor. Girilen, verilen o linkten siteye girip yine aynı Ethereum cüzdanınıza kullanıcılara bildiriyorsunuz ve kullanıcılar bu cüzdana otuz altı dolarlık bir Bitcoin Black token'ı gönderiyorlar. Yani bunun sebebi ne? İnsanlar neden durduk yere birbirlerine token dağıtıyorlar derseniz, zamanında Bitcoin de bu şekilde çıktı yola. Kendilerine kullanıcı çekebilmek için ya piyasadan habersiz olan insanlara ya da bu coin'den habersiz olan insanlara belirli bir miktar coin bağışlıyorlar. Daha sonrasında bu coin'i satıp kullanabilirsiniz ya da şirketin projesi hoşunuza giderse daha fazla alıp elinizde biriktirebilirsiniz. Tamamen tanıtım amaçlı yapılan bir uygulama bu. Aynı şey Carrot Swap'te de geçerli. Yalnız bu bitmiş artık. Bunu kullanamazsınız. Yani ben katılmıştım zamanında. Yapmak gereken tek şey de bunda yine Telegram kanallarına ve Twitter'ına abone olarak işte retweetlemek, özel mesaj atmak. Telegram'a girdiği zaman sizden birkaç tane soru soruyor. Tabii ki bunlar kişisel sorular değil. Yani bizi nereden duydun? Nereden haberin oldu? Bize yatırım yapmak ister misin? İşte sen de airdrop pool tanıtmak için bir işlerde bulunur musun? Falan filan gibisinden önemsiz birkaç dakikalık sorular soruluyor. Bu sitenin de tanıtımı bu kadar. Daha sonrasında airdrop nokta com.
Bu sitede bir Türk tarafından yapıldığını hatırlıyorum. Evet. Türkçe anlatımlar tarafından. Bu sitedeki airdroplar diğer sitelerdeki kadar yüksek derecelerde değil arkadaşlar. Daha minimal on dolar, yirmi dolar gibi bir coin dağıtımı yapıyorlar. Ama bizim hedefimiz de zaten çok para kazanmaktan ziyade para kazanmak. Onun için ne kadar çok airdrop'tan haberiniz olursa ve bunları değerlendirip mevcut bakiyenize katarsanız o kadar faydanız olur. Bu videonun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol şans.